An itibariyle Ordu yolculuğumuz başladı. Ring esintisi Ordu'da olacak. Şu anda Afyon'da durduk. Nefise Hanım, ne düşünüyoruz? Nasıl gidiyor yolculuk?
Aç. Kilomuzun sınırını geçmememiz gerektiği için. Hocamız aç bırakıyor. Sadece bir tabak çorba yiyebildim.
Evet kızlar, Siyam ikizleri. Nasıl geçiyor yolculuk?
Keşke zengin olsaydık, uçakla gitseydik. Şimdi arabayla gittik ve on yedi saat nasıl gideceğiz? Çok aç.
Çok mu açız?
Onca yemek yedim be.
Evet, evet aç.
<laughs> Hayır, acıkmıyoruz hocam çok.
Bak yüzü kadar ekmek yedi, hala aç. Bakınız yalansa buyurun. Bak. Suratı kapandı.
Hocam.
Hala aç.
Hocam bir bitmedi yolculuk. <laughs> Yorucu.
Evet. Nasıl, iyi mi yolculuk? Bıyıklarına doğru zoom yapıyor. Ordu'da ilk durağımız Tomur ve kahvaltıya geldik.
Tomur.
Canavarlarla.
Tomur dedi.
Evet. Ordu'daki savaşçılar.
Bizim de savaşları esnerken çekmeseydiniz.
Siparişimizi verdik. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. Biraz sonra kahvaltı sofrasını size göstereceğim. Evet.
Herkes.
Ordu'daki ilk kahvaltımız olacak. Deniz manzaralı mekan.
Çekiyor.
Ordu'da enfes bir kahvaltıdan sonra şimdi <clears throat> bir keşif gezisine çıktık.
Evet, ben böyle.
Evet kızlar, kahvaltı nasıldı?
Çok güzeldi. Bir daha olsa bir daha yerim.
Biz bugüne kadar kahvaltı etmemişiz.
Ama benim, ama benim. Çok doydum.
Evet, nasıl kahvaltı?
Ordunun dereleri.
Karadeniz ağlıyordu. Şu anda kaldığımız Koter Otel'den e, maçın yapılacağı olan Recep Kara Stadyumu'na doğru yürüyoruz. Spor salonuna doğru gidiyoruz. E, çok güzel bir şekilde yerleşimi var. Restoranlar burada. Bir yeşillik ve güzel bir deniz kıyısı. Gerçekten güzel bir Ordu manzarasıyla karşılaştık. Sevilesi bir yer. Evet Özkan Hanım, tavuk gibi gıdaklıyorsun. Ne anlatıyorsun? Söyle.
Vlogger gibisiniz hocam, onun için dedim.
Oy kemence kemence de neredeydin dün gece? Oy kemence kemence de neredeydin dün gece? Atar kırarım seni de eğlencesin eğlence. Atar kırarım seni.
Savaş hocamızın salonunda güzel bir ısınma antrenmanımızı yaptık. Sağ olsun bizi ağırladı burada çok güzel bir şekilde. Şöyle bir salonuna bakalım. Manzarasıyla Sanda Spor Kulübü. Ordu'nun meşhur yahnisini tattık. Gerçekten çok lezzetliydi. Sarımsak kıvamı falan çok e, hoş bir tat bırakıyor ağızda. Ve gerçekten beğenilen bir lezzet. E, kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ordu'da ilk günümüzü bitirdik. Bugün işte sabah geldik. Otelimize yerleştik. E, spor salonunu gördük. Maç yapacağımız alanı bir gezdik. Sonra da işte tam güzel bir kahvaltıdan sonra oldu bunlar. Kahvaltı gerçekten lezzetli. Üstüne işte Savaş hocamızın e, Sanda Spor Kulübü'nü ziyaret ettik. Sağ olsunlar bizi çok güzel şekilde ağırladı. Orada bir antrenman yaptık. Yarına böylelikle hazırız. Yarın işte tartılar olacak. E, şu anda on, en fazla rakip sayımız on kişi gibi görünüyor ama ferdi sporcular dahil olmadığı için sayının artacağını düşünüyoruz. E, maç günü kısa. E, bu bolca maç yapacağımız anlamına geliyor. İnşallah hani e, niyet edip geldiğimiz başarıya kavuşmak nasip olur. Ring esintisi Ordu'da devam ediyor.